Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size root nedir, nasıl atılır, faydalar ve zararlar nedir, bunun hakkında bilgi vereceğim. Video başlamadan önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. O zaman şimdilik videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu, bu biraz bilgilendirici video olur. Olacak. İlk önce şöyle başlayalım. Root nedir? Root arkadaşlar, telefonunuzun erişimini tamamen size veriyor. Şurada da yazıldığı gibi arkadaşlar. Ee, yani siz telefonunuza root atarsanız telefonunuz içindeki böyle silinmeyen uygulamalar oluyor ya. Mesela atıyorum şu fotoğraf uygulaması, ya bunu kimsenin sileceğini düşünmüyorum da. Mesela uygulama bilgileri dediğimizde burada silebilirsiniz. Bakın sil yok. Mesela işte başka silmek istediğiniz uygulama. Mesela şu Aquamari diye bir şey var. Mesela başka müzik parti, bunlar veya Facebook, bunlar te-, önceden telefonu aldığınızda yüklü olarak geldiği için silinmeyen uygulamalar arkadaşlar. Ama telefonunuza root atarsanız bu uygulamalar silebilirsiniz. Yani telefon erişimini tamamen siz alıyorsunuz arkadaşlar. Root demek bu demek. Anlamayanlar varsa internetten de açıp da, e, daha detaylı bilgi alabilirler arkadaşlar. Peki, e, root atmanın faydası var mı? Zararı var mı? Var arkadaşlar. Faydası da var, zararı da var. Faydası ne peki? Arkadaşlar telefonunuza root atarsanız dediğim gibi erişimi sizde olduğu için her şeyi rahat rahat yapabilirsiniz. İşte ne bileyim uygulamayı silmek veya telefonunuzu iPhone menüsüne girdirmek, yani telefonunuzu, telefonunuzun menüsünü iPhone menüsü yapmak. Yani bu tarz şeylerin her, hepsini rahat rahat yapabilirsiniz. Yani root atmanın faydası bu. Ama, e, zararı da var tabii ki de. Şimdi şunu söyleyeyim, zarar, zararı. Eğer arkadaşlar telefonunuzu alalı garantisi dolmadıysa arkadaşlar root kesinlikle atmanızı tavsiye etmem. Nedeni, telefonunuza root attığınızda garantisi bitmiş oluyor direkt. Telefonu bir gün önceden alsan bile root at, telefonun garantisi bitmiş olur. Bu, e, en önemli kural arkadaşlar, zararın. E, diğer zararlar da var arkadaşlar tabii ki de. Telefonunuzun içindeki root atarken her şey, veriler gidebilir, fotoğraf falan, bunlar dikkatli olun. Yani atarsanız onları yedekleyin. Diğer zarar arkadaşlar, e, bazı, e, hatlar işte Vodafone, Türk Telekom, Turkcell root atmayı yasaklıyor yani. Başınıza böyle bu tür işlerde gelebilir arkadaşlar. Öğrenirlerse yani. Geleceğini zannetmiyorum da gelebilir. Bunlar zarar arkadaşlar. Peki faydası, he, faydasını söyledik. Zararları da bu arkadaşlar. Daha bir iki zarar daha var da pek hatırlamıyorum. Onlar dediğim gibi internetten detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Peki root nasıl atılır? Gelelim en önemli noktaya.
Arkadaşlar root atmak için bize en önemli bir uygulama gerek. İsmi King Root. Bu uygulamayı indirmeniz zorunlu arkadaşlar. Telefonunuzu root atmak için bu uygulamayı indirmeniz zorunlu. Şimdi size root nasıl atılır onu gösteremeyeceğim. Çünkü ben bu telefonu alalı da üç ay falan oldu. Şimdi root atıp yani garantisini bitirmek istemiyorum. Zaten gerek de yok root atmaya. Böyle. Ama siz bu uygulamayı indirip YouTube'dan videolarından bakıp yapabilirsiniz arkadaşlar root nasıl atıldığını. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu uygulamanın indirme linkini aşağı koyarım arkadaşlar. İndirmek isteyen bu uygulamayı indirip root telefonu rootlayabilir. Ee, dediğim gibi YouTube'dan bakıp root, root atabilirsiniz. YouTube'da çok var videosu root nasıl atılır diye. Ee, başka anlatacağım bir konu yok arkadaşlar. Dediğim gibi root bu. Faydası, zararı, nasıl atılır, bu tür şeyleri sizlere gösterdim. Nasıl atılır tam gösterdim demez. Yani hangi uygulama sayesinde falan atılır. Ee, bunları bilerek atın arkadaşlar root'u. Umarım faydalı olmuştur. Bu tarz daha bu tarz bilgi videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Başka videomda görüşmek üzere. Bay bay.